Isıttığım sütü cezvede unuttum. Okuduğum kitap yarım. Balkonun kapısı ise aralık kaldı. Dolabın bir köşesinde tek dal sigara. O defterin arasında bir tutam saç. Yatağın altında ise anlamsız birkaç mektup saklı.
Never should have called.
Satır aralarında kendimden bir parça bulduğum kitaplarda da yaprak kuruttum. Yaşamdan izler taşıyan bir dolu şey varken ben nefes aldığımı en çok dizimdeki kesiklere bakarken fark ettim.
So easily.
3. Balkon köşeleri, pencere kenarları ve yatağın duvara en yakın tarafı. Terk edilmiş salıncaklar kadar ait hissettiğim yerlerin sayısı sadece 3.
'Cause further along,
2. Artık izi kalmayan tüm yaralarımın yerini ezbere biliyor ama sadece iki tanesini hatırlıyor olmaya dayanamıyorum. 1. Ağzımdan çıkan her söze sorgulamadan inanan insan sayısı 1. 7 yaşında tüm bunları uyduruyor olmam imkansızken bile bana inanan kişi sayısı sadece 1. 1 artı 1 hiç eder. Ellerim hep soğuktur. Dizler morarmaya mahkûmdur. Ve dudaklarını ısırma yoksa yara olur. Kar kürelerinin tozunu al. Aynada parmak izlerini bırakma. Mumları üflerken dilek tutmayı unutma. Ha bir de giderken kedinin başını okşa.
it wasn't meant to be. I never should have kissed your hand. I'm under your control. I will never understand. I never should have said.